Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Merhabalar, ben ortodonti uzmanı Rana Demir. Bugün sizlerle dijital diş hekimliği hakkında konuşacağız. Gelişen teknoloji ile diş hekimliği artık dijital yönde ilerliyor. Bu dijitalleşme hastanın muayenesini, planlamasını ve hastanın tedavisinin yapılmış bir şekilde klinikten çıkmasına kadar olan tüm süreci kapsıyor. Üç boyutlu tarayıcılar ile hastanın ağız içi kayıtları ve kapanışı doğru bir şekilde kaydediliyor. Yapay zeka ile bu tarama üzerinden sadece röntgen ile belirlenebilecek arayüz çürükleri tespit edilebiliyor. Bu dijitalleşme hastanın muayenesini, planlamasını ve hastanın tedavisinin yapılmış bir şekilde klinikten çıkmasına kadar olan tüm süreci kapsıyor. Üç boyutlu tarayıcılar ile hastanın kayıtları ve kapanışı doğru bir şekilde kaydediliyor. Yapay zeka ile bu tarama üzerinden sadece röntgen ile belirlenebilecek arayüz çürükleri tespit edilebiliyor. Radyasyon yayılımı olmadığı için özellikle hamile ve çocuklarda güvenli bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Tedavi safhasında ise gene hastadan alınmış üç boyutlu tarayıcı ile oluşturulan model üzerinde tedavi planlamaları yapılabiliyor. Gülüş dizaynı yapılacak hastalarda tedaviye başlamadan tedavi bitimi görülebiliyor ve hasta ile birlikte değerlendirilebiliyor. Eğer hasta ortodontik tedavi görecek ise tedavide kullanılacak plaklar ya da apareyler üç boyutlu yazıcı ile ölçü almadan üretilebiliyor. Kaplama veya lamine yapılacaksa da dijital modeller üzerinden dizayn oluşturulup üretim safhasında dahi insan eli değmeden protezler tamamlanabiliyor. Özellikle öğürme refleksi olan hastalar için ölçü alınması oldukça problemli bir durumdur. Ağız içi tarayıcılar ile bu durum tamamen engellenebilmektedir. Aynı zamanda ölçü ve laboratuvar işlemleri esnasında oluşabilecek hata payları minimize edilmekte ve ağız ile tamamen uyumlu ortodontik apareyler veya protezler üretilebilmektedir. Gelişen ve değişen teknolojiler ile diş hekimi koltuğu fobisi de ortadan kalktı. Sebebi ise kısalan seanslar diyebiliriz. Bu noktada teknolojiyi yakalayabilmek bizim için oldukça önemli oldu. Yeni teknolojilerle sağlıklı ve estetik gülüşlerinizin olduğu iyi günler diliyorum.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.